Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve Gülce. Bir hançer bölüyor ah rüyaları, bir rüya, bir hançer, bir el ve, ve, ve... Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Gece kar yağacak sabaha kadar, toprakta et, kemik çıtırtıları. Yarı ölüleri bir korku tutar. Değince bir taşa kafatasları. Ölüler, ölüler ki yalnız tırnakları var ve yalnız burkulmuş diz kapakları. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Açıyor elini göğe bir kadın, uzuyor, uzuyor altın saçları. Uğrunda ölünen güzel kızların bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Esmer delikanlı, hatıra ve kan. Yeşil gözlü kızın hıçkırıkları sızıyor bir kapı aralığından. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Çocuklara açar mağaraları, gün görmemiş kuşlar ve örümcekler, ilanı aşk eden dil balıkları, aşina suları çabuk terk eder. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bakıyor ateşe küle böcekler, köpekler parçalar kanaryaları. Mektupları bir boz ağaç kurdu yer. Baykuşlar ötüyor harabelerde. Yanıyor lambalar, hafif ve sarı. Bir kaza kurşunu bulur her yerde. Süvarisiz şaha kalkan atları. Bir ruhun ışığı vardır göklerde. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Ötüyor baykuşlar harabelerde. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Titriyor yıldırım düşmüş gibi yer. Bekledi arzuyla karanlıkları. Anneler, babalar, erkek kardeşler, ta içinde duyar ani bir ağrı. Bir hüzün şarkısı tutturur gider, anneler, babalar, erkek kardeşler. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Her yatak dopdolu, bir yatak bomboş. Bir neşe şarkısı tutturur gider. Birinci, ikinci, üçüncü sarhoş, kurşunlar sıkılır göklere doğru. Serçe yavruları yuvada titrer, lambalar yanıyor, hafif ve sarı.
Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. İnce yelkenleri alıyor yerler, titretir kalpleri ve bayrakları. Gemiden toprağa uzanan eller. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Bir yosun köküne hasret kalacak, gizli hazineler, su yılanları. İnce yelkenleri alıyor yerler. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Beyaz pelerinli hür tayfaları, kendine bağlıyor siyah kediler. Titriyor gönüller ve kara bayrak, bir yosun köküne hasret kalacak. Gemiden toprağa uzanan eller. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve Gülce. Bölüyor bir hançer ah rüyaları, bir rüya, bir hançer, bir el ve, ve, ve...